Her yeri aradım yok.
Polise gideceğim.
Deli misin be? Kaybolacak çocuk değil ya. Hadi gel girelim içeri.
Mülü belki bulur onu ha?
Bakkaldan birayı alıp çıkmış. Gel girelim içeri. Belki başka bir şeyler almak için pazara gitmiştir.
Bekçilere bilen sordum. İnşallah bir hal gelmemiştir başına.
Polis de bugün kaza filan olmadı diyor.
Mine! Mine! Neredesin sen kız? Ne oldu sana? Biralar nerede?
Biralar mı? İçtik. Bir içtik, bir içtik.
Kiminle içtin kız?
Eski patronumla. Kız bakkaldan biralarla çıktığımda ne göreyim? Bizim patron iki yüz seksen Mercedes'in içinde tiril tiril oturuyor. Ne o kız? Viskiden biraya mı düştün dedi. Gel şu biraları içelim, hem de konuşuruz dedi. Bindim Mercedes'e. Çektik mi sahile? Kibar heriftir bilirsin. Senin biraları bitirdik. İzin ver de ben de sana viski ikram edeyim dedi. <laughs> Bir eğlendik, bir içtik. Allah!
Ah Mülü şekerim! O patronu, çevresindekileri, eski muhitimi nasıl da özlemişim. Patron da damdan düşer gibi. Yahu gelsene aramıza demez mi? <laughs> Ee, ben de çok seviyorum. Benim de hayatım o. Burnumda tütüyordu. Böyle salak gibi evlere kapanmanın alemi yoktu zaten. Sıkıldım gelirim dedim.
Bana bak, sen ne bok yediğinin farkında mısın?
Biliyorum. Murat hoşlanmaz ama ne yapayım Mülü? Alışmışım bir kere.
Çıkar o elbiseyi.
Kusura bakma Murat. Bu hayata alışmak için çok zorladım kendimi. Olmuyor işte.
Sana o elbiseyi çıkart dedim.
Ben de sana bu hikaye bitti dedim. Niye anlamıyorsun?
Çıkar.
Hayır.
Çıkar dedim sana!
Vursana. Elini korkak alıştırma. Tokadın benim yediğim tokatlarla kıyas bile edilmez.
İçkilisin. Biraz uyu da kendine gelince konuşuruz.
Kendime bir kere geldim yeter. Seninle iyi vakit geçirdik Murat. Ama biliyorsun, ayak uyduramadım bir türlü. Olmadı. Doğrusunu istersen size veda etmek pek kolay değil ama... Eh, eyvallah işte.
Yemin etmiştin. Allah'ın huzurunda yemin etmiştin. Bir daha oraya ayak basmayacaktın.
Ha,
Mine, oraya ayak basmayacaksın.
emir almayı hiç sevmem Murat. Sana tek borcum yirmi bin liradır. Onu da altı aydır yatağına girerek fazlasıyla ödedim.
Karışma. Karı koca arasına girilmez.
Mine! Mine dur! Mine ne oldu sana?
Yok bir şey. Çek gül pavyona.
Mine!
Anlattık sana, yettin artık.
Oraya gitmeyeceksin değil mi? Yemin etmiştin, gitmeyeceksin.
Orospu yeminine kim inanır be?
Sen o söylediğinden değilsin Mine. Aklını topla. Hadi dönelim.
Manyak mısın be? Çek git kendine düzenli bir hayat kur. Orospunun tekiyim ben, anlıyor musun orospu? Ne bakıyorsun ulan? Hiç mi orospu görmedin?
Dinle beni. Hadi evimize dönelim. Aklını başına topla Mine.
Sağda dur.
Şunu saçlarına sardığım günü unutma Mine.
Amma da kerizsin be, olmayacak duaya amin denir mi yahu?
İnsanlar pire değil Mine. Böylece silkip atamazsın.
Çekil be!
Girmeyeceksin oraya, ayağın ucuyla bile basmayacaksın. Mine.
Gireceğim manav, paran varsa sen de gel. Aa! Beni, beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum Murat. Bilmiyordum.